Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde şematik kütüphane oluşturmayı ve şematik kütüphane oluştururken nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğiz. Bu konuları işleyeceğiz. Bu videoda da kısaca bu bölümde neler yapacağımızın aslında özetini oluşturmayı ve şematik kütüphane oluşturmayı bahsedeceğim. Şematik kütüphane oluşturmak için ilk önce File, New ve Library kısmına geldik mi Şematik Library seçeneğini seçiyoruz. Sol tarafta şematik kütüphane, şematik library diye bir sekmemiz geliyor önümüze ve Component 1 diye bir komponent, şematik komponent oluşuyor. Bunun ismini değiştirmek istediğimizde üstüne iki kere çift tıkladığımızda sağ tarafta, ben de sağ tarafta Properties sekmesi açılıyor. Design Item ID dediğimiz şey aslında bizim oluşturacağımız komponentin ismi. Biz burada ilk olarak STM32 F103 komponentiyle başlayalım. Ve diyelim ki STM32 F103 C8 T6 modelinden başlayacağımız için onun ismini yazalım. Designator dediğimiz şey ise PCB üzerindeki malzemenin, komponentin aslında bir kısaltması. Genellikle mikro denetleyicilerde veya entegrelerde U olarak kullanılır. Kısaca burada bahsetmek gerekirse bu. Sonra bu bölümde örneğin şöyle göstereyim. Bir komponent için komponent oluşturmaya başladık diyelim ve buradan pin tanımlıyoruz. Tab tuşuna basıp tekrardan Properties'e girdiğinde Designator dediğimiz şeyi buradan ayarlayacağız. Bu pin numarası, name, pinin ismi, electrical type dediğimiz şey pinin ne amaçla kullanacağını göstereceğiz. Burada giriş mi olduğunu, çıkış mı olduğunu, yoksa hem giriş hem çıkış I/O mu olduğunu, işte güç mü olduğunu, işte kolektör, emiter çıkışları mı olduğunu, onlardan bahsedeceğiz. Onları üstüne değineceğiz. Pin uzunlukları, gördüğünüz gibi pinin boyutu bayağı Kısa burada baktığımızda bunu 2 milim dediğimizde gördüğümüz gibi pin boyutu değişti. Ve buradaki yazıların font ayarları vesaire, bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonra pinden çıktığımız zaman tekrardan Properties penceresini sabitleyelim. Burada parametre tanımlamanın öneminden, nasıl parametre tanımlamamız gerektiğinden ve hangi parametreleri tanımlamamız gerektiğinden bahsedeceğiz. Ondan sonra da Park Cookies dediğimiz kısım, yani tedarikçi linki eklemeyi öğreneceğiz ve tabii ki de bunları öğrenirken neden yapmamız gerektiğini ve neden önemli olduğundan bahsedeceğiz. Kısacası bu bölümde bahsedeceğimiz şeyler bunlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.